Herkese merhaba arkadaşlar. Dizi T V kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin kamera arkasından yepyeni görüntüler geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu sonuna kadar izlemeyi sizleri davet ediyoruz ve videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşıp destek için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bir sonraki Esaret dizisi videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.